Aa, abla çocuklar nerede?
Ama ne bileyim, Devran'ın peşinde dayı dayı diye gezip duruyorlar. Artık bugün ne kadar eğlendirdiyse onları.
Lan damat.
Buyur baba.
Bana bak, bu ırzı kırık gelecek mi buraya yarın?
Hangi ırzı kırık baba? Yani tam çıkaramadım.
Lan hangisi olacak var mı ya? Bu mal değneği yok mu koca kazık? Ondan bahsediyorum da.
Ha Poyraz. Bilmiyorum baba.
Bana bak. On mendebur benim kara sularıma girmesin. Alnının çatısının ortasına çat diye vururum. Haberiniz olsun ha.
Ya baba yeter daha. Bırak artık şu işin ucunu. Aa.
Ulan anasını anarşik kaçırıyor. Kızın da koca kızı. Ulan bende o göz var mı?
Silahları sakladın değil mi ablacığım? Gözünü seveyim sakın bulmasın. Başladığı işi bitirir vallahi.
Ya saklamaz olur muyum da? Hem de öyle bir yere sakladım ki hayatta bulamaz.
Ulan el alemin herifleri kaçırsın diye ben kızları yetiştiriyorum da. Ulan damat.
Buyur baba.
Ulan sen de yoksa Asiye'yi mi kaçırdın? Beni kandırıyor musunuz ha?
Aa baba ne kaçırması ya? Allah'ın emriyle gelip istediler ya.
He.
Lan ben bu damadı seviyorum ya. Has damat biliyor musun?
Sağ ol baba.
Ulan haftaya gel Asiye'yi iste vereceğim sana.
Ay babam ya. Ay babam ya.
Sağ ol baba.
Ay biliyor musun Caniko? Yani bugün ilişkimizde bayağı yol kat ettik. Yani dayım bana ex aşkını bile anlattı.
Ex aşkı mı? Dayımın ex aşkı mı varmış?
İşte Aynur muymuş neymiş öyle bir kızdan bahsetti işte.
Ha, hani şu dayımın mandalina aldığı. 2 hafta falan sürdü o yani. Dayım eline yüzüne bulaştırdı.
Ha, 2 hafta mı sürdü? Gerçi beni ilgilendirmez. Yani sonuçta geçmişe saygı duymak gerek değil mi? <laughs>
Aman hala, dayımın öyle saygı duyman gereken bir geçmişi yok ki. Eline doğdu sayılır yani.
Ya biliyor musun Esma Hanım? Yani biz resmen birbirimiz için yaratılmışız. O kadar romantik, o kadar hassas ki.
Sen doğru adamla buluştuğuna emin misin hala? Dayımdı değil mi yani? Başkası değil.
Ay, tabii ki eminim Caniko ya, rica ederim. O benim ansızın dönen devranım. O benim yıllardan beri esmesini beklediğim rüzgarım. O benim kara talihimde parlayan çoban yıldızım. Aa, ay ne güzel şeyler söyledim birdenbire ya yine. <laughs> Ay, dur ben bunları kaydedeyim bir dakika. O benim... O benim... Ay o benim neremde parlayan çoban yıldızım demiştim ya.
Kara talih hala.
Ah, kara talih tabii ki. <laughs> Kara talih.
Ay. Ay. Ispanaklı böreğimiz de fırına kondu.
Anne, sana biraz sonra çok önemli bir fotoğraf göstereceğiz.
Ne fotoğrafıymış bu oğlum?
Haber değeri yüksek anne.
<laughs> Bak sen şu laflara bak.
İnşallah fotoğraftan sonra bize bir güzellik yaparsın.
Allah Allah. Anneden rüşvet mi isteniyor? Ver bakayım şunu. Kim ki bu?
Dayımın sevgilisi.
<laughs> Allah Allah. Ben bu kızı bir yerden tanıyacağım ama. Fikrim zikrim.
Hı.
Sen şu kızı tanıyor musun?
Yok, çıkaramadım vallahi.
Aman pek de çirkin bir şeymiş.
Ya çok güzel. Gözleri de masmavi. Hayır, yeşildi yeşil.
Ben bu kızı bir yerden tanıyacağım, çıkaracağım ama.